Başlarken iyi haberler var demiştim, hatırlayacaksınız. Detaylarına geçelim. Ee, birkaç gündür vaka sayılarında düşüşü görüyoruz. Günlük tablodaki veriler altmış binlerden yirmi beş bine kadar düştü. Bu gözle görülür düşüşün o tabloya yansımayan ayrıntıları da var elbette. Bu konuda çok spekülasyon da var, tartışma da var, e, karşıt görüş var. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bizzat açıkladı o detayları ve cevap da verdi spekülasyonlara. Koronavirüs teşhisi konulan hastaların hastanede tedaviye ihtiyaç duyma oranının da tıpkı vaka sayısındaki düşüş gibi yarı yarıya azaldığını söyledi. Bu tabloda aşılamanın, aşılamanın da çok önemli bir etkisi var elbette. Onu söylememiz lazım. Önümüzdeki günler içinse beklenti şu: ağır hasta ve vefat sayılarında da aynı oranda, yani yarı yarıya düşüş gözlenmesi.
Milletçe yaptığımız fedakarlığın etkisini vaka sayılarında ve hastaneye yatışlarda görmeye başladık.
İyi haberi Edirne'den verdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tam kapanmanın dördüncü gününde salgında gelinen son durumu açıkladı.
Hastaneye müracaat edenlerin sayısı yarı yarıya düşmüş durumdadır.
Türkiye tam kapanmanın da devreye girmesiyle son piki de atlatmış görünüyor. Hastanelere başvurular azalırken dün yirmi beş bin dokuz yüz seksen yeni vaka kaydedildi. altmış iki binlerden yirmi beş bin sınırına inen vaka sayıları yüzleri güldürdü. İyileşen sayısı da bir süredir yeni vaka sayısının çok çok üstünde. Yalnızca dün yetmiş beş bin yüz seksen iki kişi sağlığına kavuştu.
Yakında durumun ağır hasta ve vefatlara da yansıyacağını biliyoruz.
Bakan Koca test sayısı düştüğü için vaka sayıları düşüyor iddialarına da yanıt verdi.
Asılsız ve iyi niyetli olmayan bazı değerlendirmeler görüyoruz. Testler semptom gösteren kişilere ya da temaslı kişilere yapılmaktadır. Test sayılarının düşmesi vaka sayısının düşmesinin sebebi değil, sonucudur.
Fedakarlıkların sonucu tabloya yansıyor diyen Koca bir kez daha sırası gelenleri aşı olmaya çağırdı. Aşı tedarikiyle ilgili de son durumu açıkladı. Sözleşmeye rağmen teslimatı geciken Sinovac'la ilgili sorunun aşıldığını söyledi.
yüz milyon dozu Sinovac sevkiyatın yeniden bu ay için başlayabileceğini tahmin ediyoruz. Sputnik'le ilgili elli milyon doz altı ay boyunca teslim edilmek üzere anlaşma yapılmıştı. Ayrıca BioNTech'le ilgili de toplam daha önce otuz milyondu biliyorsunuz, doksan milyon doz şeklinde sözleşme yapıldı.
altı ay içinde elli milyon doz gelmesi planlanan Sputnik aşısının ilk partisinin önümüzdeki hafta gelmesi bekleniyor.
İlk sevkiyatın Mayıs ayında olmasını bekliyoruz.